Ya kız getirdirem sana 3 tabak pasta. Vallahi bak o gelinle damadın önündeki pastalardan istirem. Efendim onlar özel yapım. Neydim özel yapım? Sanki Nusret yapmış. Nusret et yapıyor. Neydim? Halay çekiyor kız. Kız ya halay çekin. Hala halay açın. Vay halay açın. Hadi kalkın kız halay çekiyor. Halay çekiyor. Bana bunu açın. Lebbi ve lebisti. Veledi seviti. Dile svayimi vurra vurra.
لا تبيع ولا تشتري، ولدي سود افتري. لا تبيع ولا تشتري، ولدي سود افتري. الأسوأ يا عيني مرة.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte gördüğünüz gibi neredeyiz? Düğün salonundayız. Bugün düğün salonuna geldik. Neden? Çünkü bugün amcamın düğünü vardı ve şu an kimse yok. Yani yarım saat sonra herkes gelmeye başlar bence. Buradayız. Herkes gördüğünüz gibi geldiler. Şöyle göstereyim, böyle kalabalık. Kız çok havalı oldu kız. Kız sen 2 saattir çıkamıyorsun evde. Neydi sen Allah aşkına? Bir tane makyaj yapacaksın. Ne var bunda sanki? Kız o TikTok'ta gördüğüm şeyler var ya, böyle zırt edir hemen geçirler ya. Vırt edir hemen geçirler ya. Kız öyle mi? Bak böyle. Kız ne diyorsun Allah aşkına? Mal mal konuşma. Allah Allah. Neyse çok güzel geçirler. 2 saattir onu yapmaya çalışıyorum ama beceremiyorum. Aman boş ver. Kız hele susun, hele susun. Hele tipimize bakın, öyle güzel olduk. Kız şükür konuşman değişti. Nasıl değiştirdin? Ay kız doktora gittim. Doktor dedi ki dilin vurulmuşsan. Vurma dilin. Dilimi eğir, yani dilim eğriymiş, düzelttim. Kız öyle hadi gir o kız, düğüne geç kaldık. Kız kalmazık kalmazık yo. Sanki ne daha damat gelmemiştir. Da, gelinimiz biraz güzel de damattan. Kız ayrımcılık yapmayın. Kimin neyin olduğunu bir oyun ne güzel kız kız. Kız hele ne var burada? Ablacığım her şey var. Ay o ne öyle, ben kendi evimden her şeyimi getirdim. Kız yürü, bizi rezil edisen. Selam selam, merhaba merhaba, nasılsınız? Merhaba canlarım. Hoş gelmişsiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk teyzelerim, hoş bulduk. Ay kız ne yapıyorsunuz? Ay kız neydi sen? Sen neydi sen? Ay kız çok güzel konuş. Aslında bilir misiniz? Ben de böyle konuşurum da kızım izin vermiyor. Anne!
Ay tamam kızım, ne dedim sanki? Kız konuş, kim bizim konuşmamıza karışabilir değil mi? Aynen aynen. Arkadaşlar karşısına neler gelmiş gördüğünüz gibi. İnanmıyorum. Ay kız düğün salonu çok güzel. Benim gelinim seçti. Pardon. Kız akrabamız seçti.
Evet, ilk dansımız gelinimiz damadımıza diliyoruz. Buyursunlar, senden daha güzel.
Gelinle damat geldi. Gelinle damat geldi. Oy kız ne güzel dans ediyor. Lo kız gelin de çok güzel yo. Allah'ım. Akrabamızın kızıydı işte. E ne diyeceksin Nuriye? Hele Fatih konuşma sen. Yo ben onu oğluma pardon kız. <laughs> Abime alacaktım. Allah'ım sen yine başlıysan abin abin. Başlarım bak senin abin de sene de yani. Düğündeyiz. Başlatma. Kalkın alay çekiyor. Kız getirdirem sana 3 tabak pasta. Vallahi bak o gelinle damadın önündeki pastalardan istirem. Efendim onlar özel yapım. Neydim özel yapım? Sanki Nusret yapmış. Nusret et yapıyor. Neydim? Allah'ım ya. Hadi halay çekiyor kız. Kız boş ver, ne diyeceksin tatlı kilo alırsan. Ya halay çekin. Hala hala açın. Vay halay açın. Hadi kalkın kız halay çekiyor. Halay çekiyor. Ay, teyzeciğim bu ne güneş gözlüklerini takmış. Kız çok havalı olmuşuk değil mi? Ay neyse boş ver kız konuşma. Hadi halaya. Kolay gelin. Ay yerde yok ya.
Vay kazma bir ocaktır, ana gülü deste bucaktır. Vay kazmandan evlenen ana cenneti bulacakmış.
Ola istek şarkı, Arabik şarkısı açsa da onu isterim ben. Bu ne böyle deliloy deliloy. Bana bunu açın. Lebbi ve lebisti. Veledi seviti. Dile svayimi vurra vurra. O ne öyle ya, ben öyle şeyler sevmiyorum. Kız sus. Açın hele bakayım. Açtık efendim. Kız gel, kız gel.
لا تبيع ولا تشتري، ولدي صود افتري. لا تبيع ولا تشتري، ولدي صود افتري. للأسوأ يا عيني مرة، للألس بايكك هرة. ها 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 يا عين يا ليل يا ليل يا ليل يا عين يا ليل يا ليل يا ليل يا عين يا ليل يا ليل يا ليل.
Ay kız kurtlarımızı döktük yo, ne güzel oynadık. Ay ne oynadınız teyzelerim ya, sanki kaç yıldır düğüne gitmiyorsunuz. Yok kız, biz her gün böyleyiz. Yani her gün bir toplu bir şekilde bir düğüne gideriz. Anladım teyzelerim. Ay kız güzel kurtlarımızı döktük, eğlendik. Şimdi biz de rahatlık. Bak ay. Şimdi pasta zamanı gelir, merak etme. Aa, efendim pasta şeyine geçiyoruz törene. Lütfen gelin ve damatı şu tarafa alabilir miyiz? Kız hele şanslıysan bak pasta geldi. O kıza çok sinirliyim çünkü bana pasta masta getirmedi. Onda ayrı bir sinirim var. Kız ne edeceksiniz? Hadi gelin yok. Bakalım kesin bakalım. Kız hele onu uzak tut, damatı kesersen. Yok teyze niye keseyim Allah aşkına. <laughs> Aynen hayatım bak uzak tut, bir yerimize girer. Neyse hadi boş ver, hadi kesek. Oo. Evet. Kestik pastamızı, o zaman dağıtılmaya geçelim. Kız hele yiyin hele yiyin, pastalar çok güzel. Uy çikolatalı. Kız yesene. Yok yemiyorum. Niye? Kız doktor dedi ki rejime gir. Her zaten sen çok kilolusun, 100 kilosan ya kızım, bu düğüne hayatta bir kere geliriz. Kız öyle deme, zaten yarın yine düğün var, orada yerim. Kız ye böyle pasta bulamazsan vallahi ben sana şimdiden diyeyim, akıllılık et. Ay tamam ya ama az yerim, doktor dedi. Allah'ım ya Rabbi, bu kıza da herkes doktor değil. Kız sen kaç yaşındasın, estetik yaptırırsan ya. Kız neydi benim de yani kurallarımdan biri. Hele susun ula, pasta yiyin ula. Yiyin ula, çok lezzetli. Oh, oh lan ama güzel oh. Oh. Ah. Arkadaşlar pasta yiyoruz. Çok lezzetli bir pastaymış.
Ay ben yemeyeceğim. Çocuklarıma götüreceğim. Ay teyze niye yedin o zaman? Ay kız yanlışlıkla gitti. <laughs> Yeni pasta yok mu çocuklarıma ya? Getirmeyeydin çocukları, getireydin. Neydi düğünümüz kalabalık görünürdü. Getirme mi çocuklarına pasta götürür aktarmacı? Sus kız, sana ne? Allah Allah, yok bunlar da çok beleşçiler. Allah'ım yarabbim. Nerede ne bulur konular üstüne. Neyse. Arkadaşlar güzel pastalarımızı yediğimize göre artık takıya geçebiliriz bence. Kız hele yemişsen bana ver, oğluma götüreyim. Yok teyze yiyeceğim. Kız yeme yeme, ver bana. Ay yiyeceğim ya of. Evet, takı törenine geçtik. Takısı olanlar kutuyu atsın lütfen. Hemen ben. Kız dur ben gelim. Benden bir kese altın. Ay. Ay şöyle atayım biraz şahsiyetimi görsünler. Dur ben de sıra ilk neneler atar. Benden de bir kese altın şöyle koyayım. Benden bir tane kızım maalesef. Ben aslında altın getirecektim. Dedim ki villamın anahtarını vereyim. Daha ev almayın. Burada oturun, çok tazedir. Yeni yapıldı. O zaman annemle bizden de bir çeyrek altın. Kız o ne öyle çeyrek altın? Nerede, hangi devirde yaşıyorsun sen? Ablacığım öyle diyorsun ama yani dolar olmuş 17, yani 17 TL ne yapabilirim? Allah'ım yarabbim, dolara bakıyor ya. Sen tabii düşük olduğu zamanlar aldın evini doldurdun. Yani şimdi gelip bize konuşma abla. Ay tamam çok. Sanki ne dedik? Şöyle koyayım. Heh. Ben sana bir yüzük. Böyle güzel elmas yüzük. Şöyle koyayım. Heh. Vallahi sana yakışacağını düşünüyorum. Benden de bir çeyrek. Oy bugün de çok çeyrek dolu. Galiba en pahalı takan bizik. Ay kız ayrımcılık yapma şimdi, sonra laf ederler. Ah benden de 200 lira. Ay yine öbürleri 1000 lira falan taktı çünkü çeyrek olmuş 1000 lira. Ama bu yani 200 lira da bilmiyorum. Kusura bakmayın kızım, maalesef gelirimiz buna yetti. Ay ablacığım yeter ki siz burada olun. Benim için en güzel şey bu. Yani bu kalabalık yapmanız benim için en güzel şey. Şöyle koyayım. Hayırlı mutlu güzel günleriniz olsun inşallah. Amin teyze. Ay geçeyim şöyle. Takı törenimiz sona ermiştir.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi düğün bitti ve şu an nenelerimizi yola vuracağız. Herkes gitti gerçekten. Şimdi görüşürüz teyzelerim. Gerçekten siz bizim yani huzur kaynağımız diyebilirsiniz. Eğlencemizsiniz. Öyle diyeyim resmen. Çok eğlencemizsiniz. Gerçekten yine bekleriz düğünlerimiz olursa. Ay kız, yarın zaten yeni bir düğüne gideceğiz. Nereye kız? Kızım bu şeyin Nuran'ın var ya, şeyi var, görümcesi var ya, onun düğünü varmış, oraya gideceğiz. Kız iyi gidelim, orada da leppe açak. <laughs> İyi iyi açarız. Tamam hadi görüşürüz teyzelerim. Görüşürüz.